Hepinize merhabalar değerli dostlarım. Ben Bayram Sevinç. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün cuma, hepinizin cuması mübarek olsun. Bugün e, barınak ziyaretine geldik. Barınaktaki can dostlarımızı unutmadık. Onların mama ve su ihtiyaçlarını gidermek amaçlı buradayız. Burası çok sevdiğim, değer verdiğim Asiye ablamın işletmesi altında bulunan e, bir alan. Burada yaklaşık elli altmışa yakın köpeğimiz mevcut. Sokak canlımız mevcut. E, bu köpeklerin kimisi kanserle mücadele ediyor, mücadele ediyor. Kimisinin bacağı yok, kimisi sakat, kimisi felç arkadaşlar. Bunlar burada tedavi gören köpeklerimiz. E, daha önce de ziyarette bulunmuştum. Yine mama ve su desteğinde, aynı zamanda padok desteği, kafes desteğinde bulunmuştum. Kendim yapmıştım. E, gücüm ve imkanımın yettiğince, elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Barınak ve aynı zamanda sokaktaki canlarımız için. E, biliyorum ki dışarıdaki siz değerli dostlarım da elinizden geldiğince onlara destekte bulunuyorsunuz. Bugün yine geldik arkadaşlar. Ee, daha önceki ziyaretimde elli altmış köpeğin vermiş olduğu tepki e, hayli hoş bir durumda karşılaşmadık. Biraz sert oldu, zor oldu ama yine bir şekilde alıştık. Şimdi yaklaşık ortalama bir ay, iki ay falan geçti aradan. iki ay sonra tekrar geldim arkadaşlar. Yine onlara mama ve su desteğinde bulunacağım. Acaba şimdiki tepkileri ne olacak? Beni tanıyacaklar mı? Hatırlayacaklar mı? Önce ilk başta elimi kolumu sallayarak gideceğim. Ee, yaklaşacağım onlara. Verecekleri tepki ne olacak? Daha sonra da e, mama ile birlikte gideceğim. Bakalım hatırlayacaklar mı? Onların bugün de mama ve su ihtiyaçlarını gidereceğiz. Onların da bugün bir günde olsa onların ihtiyacını giderebiliyorsak ne mutlu bize. Görüyorsunuz paketi çalmış. Anasını ağlatmış. Yani bildiğiniz ırzına geçmiş sigaranın arkadaşlar. Şuna bak. Şuna bak. Al. Al sana sigara. Al. Haydi Allah. Al. Hay. Hay. Hain. Hain. Bak. Gördün mü yaptığını? Gel gel. Al al. Bak gördün mü yaptığını? Beğendin mi yaptığını? Gel. Al senin olsun al. Hiç buralı bile değil arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Hiç buralı bile değil ya. Gel al senin olsun gel gel. Suçunu da biliyor. Bak aynı noktaya gitti sigaraların olduğu yere.
Evet arkadaşlar. Geldik. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya gittik arkadaşlar. Bakalım mamamızı alalım. Mamayla ne yapacaklar? Şöyle göstereyim. üç paket mama. Arkadaşlar bir paketini de ortaya dağıtmıştım zaten. Ama yine sabah dağıttım. Ee, yine ortaya da dağıtacağız bir paket. Bakalım mamayla gidelim ne yapacaklar. Sesleri kesildi. Görüyorsunuz arkadaşlar nasıl bakıyorlar ya. Bakın biraz önce havlıyorlardı. Geçen seferki gibi fazla tepki almadım. Bu sefer daha güzel karşıladılar. Yani şu söylenim gerçek oldu. İnsanoğluna kırk yıl iyilik yaparsın. Yaptığın iyiliği bir günde siler. Bunlara bir gün iyilik yaparsın, kırk yıl hatırlarlar. Yani gördüğünüz gibi unutmamışlar. Verdikleri tepki ortada arkadaşlar yani. Bunlar da sabah verdiklerim. Hadi bakalım. Dur. Dur, dur, dur. Gelin. Gelin. Yavaş, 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 yavaş. Sakin, sakin, sakin. Şuraya dökeceğim. Dökeceğim arkadaşlar buraya.
Hadi yiyin. Daha mamaya geliyorlar. Gelin. Ayrı ayrı döküyoruz ki kavga etmesinler. Gelin. Buraya da döktük arkadaşlar. Orada da onlar yiyor. Bunlar da burada yiyor. Dur sana da dökeyim. Dur. Sen ne mi istiyorsun? Sen niye yemiyorsun? Gel. Gel. Dur. Aa, koluma vurdu. Dur be. Dur. Evet. Tamam tamam sana da vereceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz rahatsız. Hasta. Bir taraftan video çekerken bir taraftan mama vermek biraz zor oluyor ama.
Ne oldu? Tamam tamam tamam. Tamam. Görüyorsunuz arkadaşlar bak. Bunun bacağında ve arka bacağı yok. Gel. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Arka bacağı yok. Canım benim ya. Afiyet olsun. Lan size verdim ya. Gidin yiyinsene, orada var ya yiyin mamanız. Gel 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 gel. Dur. Tamam tamam tamam, size de vereceğim. Durun. Durun. Kapıyı kapatalım. Bekleyin. Tamam tamam dur. Gel. Gel gel. Gel şöyle yapayım, şöyle yapayım, ortaya dökeyim. Ee, gelin size de şöyle vereyim. Gelin gel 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 gel. Gel şuna da koyayım. Dur. Dur bakayım dur. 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 Heh. Bir paket daha bitti. Burası da tamam. Ya kurban olayım, Allah yardım etsin ya. Onlar, bunların maması da böyle burada. Aa, hayat sana güzel. Mamayı tek başına sahiplenmişsin. Gerçi oraya da dökeyim. Fazla büyük olan yerlere bölüm bölüm ayırdım zaten arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bunu da böyle atalım. Yani sabahtan bu yana verdiğim kaç paket? bir, iki, üç, dört, bir şu alttaki beş. beş paket mama vermişim. Kaldı bir paketimiz. Bir paketimiz de orada bizi bekliyor. Size de verdik. Bakın bu da uyuzmuş muhtemelen.
İyileşiyor. Elimden geldiğince ben destek olmaya çalışıyorum bu şekilde. Keşke daha fazlası gelse elimizden. Daha fazlasını verebilsek arkadaşlar. Biz de elimizden geldiğince fazlasını vermeye çalışalım. Şimdi diğer da verelim son mama. Sularını da verelim. Gerçi sularını vermiştim ama önceki videomda kendi köpeklerimden bahsederken söylemiştim zaten arkadaşlar. Yaz ayı olduğu için yaz mevsimi biliyorsunuz çok sıcak. Hele hele ki e, bu yıl e, mevsim normallerine göre daha fazla bir sıcak var. Yani böyle durumlarda da günde iki sefer sabah ve sabah serinliği ve akşam serinliğine doğru sularını tazelemekte fayda var. Kendi köpeklerime ne yapıyorsam bugün buradaki köpekleri de birebir aynısını uyguluyorum. Tabi burada gördüğünüz gibi alan çok büyük. Dediğim gibi elli tane, altmış tane, belki de yetmiş tane köpek var. Fazladır bile yani. Yani neredeyse şu bir padokta yirmi tane köpek var. Diğer arka taraftaki padokta yine yirmi tane köpek var. Burada var arkadaşlar. Yani şurada nerede baksan seksen tane köpek vardır yani. Ee, elimden geldiğince de bu padokların gördüğünüz gibi temizliğini de yapacağım. Yetişebildiğim yere kadar. Sadece alan kalır. Alanda artık kendileri inşallah hallederler. Geçelim diğer mamamızı da verelim. Sonra devam edelim alan temizliğiyle. Arkadaşlar şimdi sularını tamamlayacağız köpeklerin. Sularını da verelim. Oho. Gördüğünüz gibi yemeklerini verdik. Bu tarafın sularını falan komple verdim. Padok da temizlendi. Benden bu kadar. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün bildiğiniz üzere barınak ziyaretinde bulundum. Elimden geldiğince mama desteğinde bulundum. Onların karnını doyurduk bugün Allah'a çok şükür. Mama ve su ihtiyaçlarını giderdik. Padoklarının genel temizliğini yaptık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi akşam ettik bugün. Ee, barınaktaki sokak hayvanlarına, sokak köpeklerine yardıma muhtaç, kanser tedavisi gören, e, sakat olan hayvanlara elimden geldiğince, gücüm yettiğince yardımcı olmaya, destek olmaya çalıştım. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız bahtiyar olurum arkadaşlar. Yeni çekmemi istediğiniz videolar varsa onu yorum kısmında belirtirsiniz. Elimden geldiğince çekmeye çalışırım. En güzel şekilde daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.